EKPSS'ye hazırlanan arkadaşlarım. Şimdi iki örnekle devam ediyorum. İlk örneğimiz çarpımları 24 olan iki pozitif tam sayının toplamı en az kaçtır? A6, B8, C10, D11, E14. Çarpımları 24 olan iki pozitif tam sayının toplamı en az kaçtır? A6, B14, C10, D11, E14. En azı bulurken şöyle bir ipucu söyleyeyim size. Sayıları birbirine yakın seçmemiz gerekiyor. Birbirine yakın seçersek toplamlar en az olur. Ama birbirinden uzak değerler seçersek en çok olur. Hatta en çokun direkt sonucu ne olur? Bir tanesini 1 seçersiniz. Diğeri de sonuç ne olursa, yani 24. 24 ile 1'in toplamı 25. Zaten her zaman size en çoku sorarsa çarpımın bir fazlası size çoku verir. Ama en az için 24'ün çarpanlarını bilmemiz lazım. 24'ün çarpanları nedir? 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Birbirine en yakın olan nedir? 4 çarpı 6. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı 4 ile 6'nın toplamı olan 10'dur. Yani C şıkkıdır. Şimdi ikinci örneğimize geldim. İkinci örneğimiz diğer örneğimize göre biraz kazık. A, B, C pozitif tam sayılar. A çarpı B 16, B çarpı C 12 olduğuna göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri kaçtır? A, B, C pozitif tam sayılar ve A çarpı B 16, B çarpı C 12 olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Kazık dedim ama kolay bir soruymuş. Yine burada da en büyük ve en küçük değerini yine hesaplayalım. En küçük değerini sormamış ama yine de hesaplayalım. Şıkları da vereyim, isteyen belki çözmek ister. A 35, B 29, C 24, D 17, E 15. Eğer en büyük değeri bulmak istiyorsak ortak harf iki ifadede de yer alan ortak harfe biz 1 diyeceğiz. Yani A çarpı B ve B çarpı C var. Ortak harfimiz ne? B. B'yi 1 dediğimiz zaman diğerleri daha büyük çıkacağı için toplamamız da büyük olacak. Yani A çarpı B 16 ise B'miz 1 ise A'mız 16 olur. B çarpı C 12 ise B'miz 1 ise C'miz de 12 olur. Hepsini toplarsak 16 artı 12 artı 1'in toplamından 29 olur. Eğer bize en küçük deseydi Yani hem bunlar pozitif sayı olacak hem de toplamları küçük deseydi bu sefer ortak harfi size verilen sonuçtaki sayıların EBOB'unu alacaktık. Tabii EBOB konusunu daha ileride göreceğiz. Daha detaylı anlatacağım. Burada yüzeysel olarak sadece cevabını söyleyeceğim. Yani 16 ile 12'nin EBOB'u nedir? Ezberden söylersek 4'tür. Ortak harfe 4 dersek, yani B'ye 4 dersek A'mız da 4 oluyor. C'miz de 3 oluyor. Toplamları ne oluyor? 11 oluyor. Yani en küçük 11 olur. En büyük de 29 olur. Yani kısaca bu sorudan öğreneceğimiz, en büyüğü soruyorsa sayı ortak harfe 1 diyoruz. En küçüğü soruyorsa ortak harfe ne diyoruz? EBOB diyoruz. Bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışın.